Evrendeki yasalar, biyolojik yasalar. Her şeyden çift çift yarattık ki düşünüp öğüt alasınız. Zariyat Suresi 49. Ayet. Evrendeki her şeyi belirli bir ölçüde yaratan Allah'ın, evrendeki düzenin korunması ve sürekli olması için koyduğu yasalardan biri de biyolojik yasalardır. Evrendeki bütün canlı varlıklar doğar, büyür, gelişir ve belirli bir süre sonra canlılığını yitirerek ölür. Yüce Allah, bütün canlıların ne zaman doğacaklarını ve ne zaman öleceklerini önceden tayin etmiştir. Bütün canlıların güneşe, oksijene ve suya ihtiyaçları vardır. Buradan anlaşılıyor ki, güneşi kim yaratmışsa, bitkiyi, hayvanı ve insanı da O yaratmıştır. Bir canlının gözünü yaratan, güneşi yaratandan başkası olamaz. Çünkü o gözün görmesi, güneşin varlığına bağlıdır. Havadaki oksijeni, yerden kaynayıp canlıların imdadına koşan suyu kim yaratıyorsa, tüm canlıları da O yaratıyor. Ayrıca Yüce Allah, canlıları yoktan var etmiş ve bunların tekrar yaratılmalarını ve çoğalmalarını tohum hücrelerine bağlamıştır. Buğdaydan ancak buğday yetişmektedir. İnsandan da insan dünyaya gelmektedir. İşte her canlı cinsin tohum hücrelerine bu yasayı koyan ve bundan canlıyı yaratan Yüce Allah'tır. İnsanların gıdaya, dinlenmeye ve uyumaya ihtiyacı vardır. Bunlardan bir insan doğar doğmaz yürüyemez. Hemen de yaşlanmaz. Belirli bir yaşa kadar da bakıma muhtaç yaşar. İnsan vücudunda her an işleyen, akıl almaz karmaşıklıkta ve büyüklükte bir koordinasyon ağı vardır. Bu yasaların çok ince hesaplara dayanmadan, akıl almaz sırlarla dolu yaratma sonucuyla meydana gelmediğini, kendiliğinden ve tesadüfen oluşuverdiği söylenebilir mi? Şu an bu videoyu izlerken gözümüzü kullanmamız, kitapların sayfalarını elimizle çevirmemiz, otururken arkamıza yaslanmamız, İzlediğimiz ve okuduğumuz şeyleri anlamamız, kalbimizin atması, kanın damarlarda dolaşması, nefes almamız, kokuları algılamamız, çevremizdeki sesleri duymamız ve milyarlarca hücrenin canlılığını sürdürmesi, Yüce Allah'ın vücudumuza koyduğu mükemmel düzene bağlıdır. Bu arada insana düşen görev, bu kanunların kendi kendine olmadığını, Allah'ın yaratması ve devam ettirmesiyle gerçekleştiğini kabul etmek ve onu unutmamaktır. Hiçbir şeyin kendi kendine olmayacağını düşünüp her şeyde Allah'ın birlik mührünü görmek akıllı insanın işidir. İnsan, biyolojik yasalar karşısında ne yapmalıdır? Birkaç örnekle açıklayalım. Aşırı yorgunluk ve uykusuzluğu olan bir kişi, bu halde araç kullanması sonucunda kaza yapsa ve sakat kalsa, böyle bir durumda olan bir kişi öncelikle sizce hangi yasanın gereğini yerine getirmemiştir? Fiziksel yasaların mı? Toplumsal yasaların mı? Yoksa biyolojik yasaların mı? Elbette biyolojik yasaların, değil mi? Yukarıda da belirtildiği gibi insanların gıdaya, dinlenmeye ve uyumaya ihtiyacı vardır. Eğer insan bu şartları yerine getirmez ve olumsuz bir sonuçla karşılaşırsa hemen alın yazısı deyip kaderi suçlamaya hakkı yoktur. Çünkü Allah'ın koyduğu insandaki biyolojik uyuma aykırı davranmıştır. Ya da bir insan kış mevsiminde ve şiddetli soğuk bir günde yaz elbiseleriyle dışarı çıkar ve bir süre sonra hastalanırsa, böyle bir durumda insan yine kaderi suçlayamaz. Çok soğukta kalırsa üşür ve hasta olur. Soğuğa karşı gerekli önlemleri almadığı için kendi yanlış davranışının cezasını çekmiştir. Bir bayan hamilelik süresince yoğun bir şekilde alkol alsa ve sigara kullansa ve doğum sonrası çocuğunu sağlıksız olarak dünyaya getirse, acaba yine konulan biyolojik yasaya aykırı davranışın cezası olmuyor mu? Ya da tarlasına gereken bakımı yapmayan bir çiftçi, gördüğü zarardan kaderi mi suçlamalı? İnsan Allah tarafından yaratılmış, akıllı, özgür ve irade sahibi bir varlıktır. Ancak insanın akıllı ve özgür oluşu, istediği her şeyi yapabileceği anlamına gelmez. Çünkü her insan biyolojik yasalarla sınırlanmıştır. Yasalar, insan yaşamını etkileyen kural ve ölçülerdir.
İnsan yaşamında bunları dikkate almak ve davranışlarına bu yasalar çerçevesinde yön vermek zorundadır. Yapılan yanlış davranışları kadere havale etmek fayda vermeyecektir.